Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mart başlarında bayağı bir Manas kurdu bulmuştuk. Yani kın kanatlı larvaları bulmuştuk. Bir tane kabın içine yerleştirmiştik. Bakın arkadaşlar, evreler tabii çok uzun süren bir evrelerden geçti. Yaklaşsana biraz. Bakın son evreler, yani pupa dönemleri. Pupa dönemleri böyleymiş. Ben de açıkçası bu şekilde olduklarını bilmiyordum pupaların. Yani şu şekilde bir pupa ördüklerini hiç görmemiştim. İçerisinde şu an tık tık vuruyor buna. Ben yani kurtlar bir yere gitti zannettim. Toprağa eşerek bu şekilde olduğunu gördüm. Bir tanesini açtım. Bakın şurada net bir şekilde gözüküyor. Bir tanesini açtım. Bakın içinde olduğunu görünce dedim ki tamam, hepsi bu şekilde. Yavaş ve nazik bir şekilde hepsini buldum. Bakın arkadaşlar, bütün koyduğumuz kurtlar pupa evresine girmiş. Şimdi bunları açacağım. Bakın neden açacağım? Çünkü güvenli bir ortamdalar. Bunlar dış etkenlerden korunabilmek için böyle bir pupa örüyorlar. Bütün etrafındaki bakın taşları ve toprağı, materyalleri kullanarak böyle bir pupa evresine giriyorlar. Bu çok gayet sağlam bir pupa. Bakın parmağım eziliyor ama pupa ezilmiyor. Çok sağlam bir şey. Tabii toprakta korunsun diye. Şimdi biz toprakta olmadığı için, bu bölgede olduğu için kırmamızda bir sakınca görmüyorum. Bir tanesini açalım. Bakalım neye benzediğini görelim. Şu anda kın kanatlarımız bu evrede arkadaşlar. Ne olacak? Nasıl bir şey olacak? Hala bir fikrim yok. Bakın kanatları şurada. Bakın şu şekilde duruyor. Bu formdayken bir şey olacak mı? Hayır, hiçbir şey olmayacak. Bu formda da gelişim devam edecek. Pupunun içinde olmayacakları için sadece gelişim devam edecek. Şimdi ben hepsini açacağım. Hepsini açacağım. Bu formda bakın şu anda. Hepsini açacağım. Bu şekilde bırakacağım. Bakalım ne olacak? Nasıl bir görüntü çıkacak ortaya. Arkadaşlar acayip sertler. Böyle sıkmayla falan kopacak bir şey değil yani. Ben de bir tane kaşığın ucunu aldım. Şöyle şuradan. Bakın. Çok nazikçe koparmaya çalışıyorum. Çok sağlam bir sistem var. İçeride bir yapı ağ yapısına benzer bir yapıyla, bir salgıyla bunları örüyorlar. Bakın orada gözüktü. İçinde gözüktü. Bakın. Ya bir şeye de benzetemedim henüz. Bir şeye, yani bir böceğe şu böcek bu böcek diyemem. Bakın.
Oraya benziyor birazcık.
Yani neye benziyor bilmiyorum. Hangi böcek olacak hiç tahmin edemiyorum. Bakın dur bir dakika. Şöyle daha yakından göstereyim şekillerini.
Bir dakika, işte bozma çevirelim. Sırtını gösterelim. Bakalım. Arkadaşlar şöyle gösterelim. İki tanesi henüz pupa evresine girmiş fakat yani ilk evresiyle aynı. Yani değişim hiç başlamamış. Belki bunlar farklı türleri olabilir. Yani diğerlerinden farklı olabilir. Bu yüzden daha uzun sürebilir evre. Fakat bunların çoğu bakın şu şekilde yani neredeyse böceğe herhangi bir hangisi o tam olarak ben de bilmiyorum, bir kın kanatlıya dönüşmek üzereler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böceklerimiz neredeyse yani az bir şey renkleri belli oldu. Yani tür tespiti yapılacak kadar değil ama yani yeşilimsi renkler gözüküyor. Parlak yeşilimsi. Bu da biraz beni huylandırıyor. Bakın bu arkadaşımızın, bir dakika şöyle gösterelim. Bakın bacakları da çıkmış. Bakın bacağını topluyor, görüyor musunuz? Bakın yeşilimsi renkler, yeşilimsi geçişler. Şöyle de baktığımız zaman altın böceği yani Ivava'yı andırıyor. Şu anda Ivava olabilir diye düşünüyorum. Bakalım ne olacaklar. Tam emin değilim. Çıkma evreleri yaklaşık tam emin değilim ama bir haftaya kadar çıkmış olurlar. Bakalım ne olacaklar. Arkadaşlar bugün şöyle bir durum oldu. Bugün burada büyük bir gelişme oldu. Bakın sanırım şöyle detaylı göstereyim. Yani bu böcekler tam oluşmuş ama galiba birbirlerini parçalamışlar. Tam emin değilim. Bazıları tabii oluşmuş, bazıları oluşma evresinde olabilir. Emin değilim nasıl olduğunu ama bir tanesi sağlam. Bu arbededen bir tanesi sağlam çıkmış. Bakın şöyle göstereyim. Bakın hala yaşıyor. Şu köşeyi kazmış bakın burnuyla. Ama dediğim gibi hala yaşıyor. Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi ben hatırlıyorsanız Ivava'ya benziyorlar demiştim. Çünkü renk tonları ve görünümleri aha uçuyor. Ivava demiştim. Bunun uçmasına izin verelim o zaman. Bu gitsin. Arkadaşlar diğerleri maalesef büyük ihtimal bunun tarafından parçalandı diye düşünüyorum. Bakın hep parçalanmış. Bakın. İçinden geçmişler yani. Büyük ihtimal bir tanesi çıktı. Ben fark edene kadar hepsini yedi diye düşünüyorum. Şöyle salalım. Bakın bu da gayet sağlıklı. Güzel görünüyor. Bir tanesini çıkarmaya başardık o kadar böcekten. Ama doğal ortamında eminim normal bir şekilde yürüyordur. Şimdi şöyle uçsun. Uçacak mı? Bunda bakın bir bacağını kaybetmiş ama şöyle uçtu gitti.